İyi hafta sonları diliyoruz. Yolun Başındayken programından herkese merhaba. Bugün programımızda mühendislik fakültelerini konuşacağız. İktisadi İdari Bilimler fakültelerini konuşacağız. Aslında bu iki fakültenin ortak noktasına baktığımızda matematik görüyoruz, analitik düşünce görüyoruz. E tüm bunlar da çocukluktan başlamıyor mu diyerek programın ikinci bölümünde ülkece çok sevdiğimiz matematiği konuşmak istedik. Biliyorsunuz çok severiz, sınav başarımız da çok yüksektir. Daha fazla nasıl severiz diye bugün konuşacağız. Bu soruyu dert edinelim istedik. Çünkü hazırda yaz tatilindeyiz. Aileler çocuklarıyla matematiği bir oyun olarak görüp acaba ne gibi aktiviteler yapabilirler? Buyurunuz efendim, Yolun Başındayken başlıyor.
Bizim seçeneğimiz gibi gözüken şeylerden bizim olmayanları bir eleyelim. Çok az kaldığını göreceğiz zaten.
Sevdiğini alamasan aldığını seveceksin.
Üniversite mezunu musun? Meslek lisesi mezunu musun? İş hayatında çok ciddi bir fark yok.
Yenilikleri takip edebilen, değişime ayak uydurmak için gerekli araçlara sahip.
E, multidisipliner bir bakış açısına sahip olmak, dünya kültürlerinin farkına varmak.
Artık bir üniversite diplomasıyla iş bulamıyorsunuz.
Tabii.
Bu size iş garantisini vermiyor.
Konuklarım M E F Üniversitesi'nden Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Fevzi Ünal. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim.
İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Kibaroğlu. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi soracağım çok soru var. İki çok önemli fakülte var. Yani çünkü çok fazla arkadaşın tercih etmeyi düşündüğü. Hatta geçen gün şunu düşündük. Karar veremiyorum ben diyenler için gelen konuklar hep sizin alanınızı öneriyorlar. Her bölümle kesişiyor. İşletme seçsin o zaman, iktisat seçsin o zaman. Ee, çok soru var. Bir yerden başlayayım, mühendislikten başlayayım. Ee, siz de bir makine mühendisisiniz aslında hocam.
Hı hı.
Yani bir genç arkadaş ben mühendis olabilir miyim acaba diyene önce ne diyorsunuz?
Evet.
Hadi böyle başlayalım.
E, fizik ve matematik sevgisi, özellikle makine mühendisliği, inşaat mühendisliği isteniyorsa fizik ağırlıklı olarak, e, diğer bilgisayar, endüstri ve elektrik elektronikte de fizik vardır. E, matematik üzerine inşa edilir daha çok bilgisayar ve e, endüstri. E, fakat şimdi teknolojik gelişmelerde o kadar çok e, mühendislik aracı gelişti ki e, bu hayal gücüne çok daha fazla yer bırakıyor. Ve ben e, yani bu şeyin, unsurun çok e, önemli bir şekilde dikkate alınması gerektiğini e, düşünüyorum. Öneririm bunu adaylara. Yani şeyden çok e, çekinmesinler. Matematik, fizik, böyle ağır konular çok fazlasıyla hayal gücüne, tasarıma ve yenilikçiliğe açık bir alan.
Hmm.
E, mühendislik.
Hı hı. Yani bu, bu, bu vurgu da önemli. Hep analitik düşünce, matematik vurgusu yapılıyor ama aslında bir bütün olarak bakmak gerekiyor değil mi?
Evet.
Yani hani e, hatta tam tersi belki de iletişim becerisinin de e, yüksek olması gerekiyor. Artık beklenen o yeni dünya düzeninde.
Tabii kesinlikle, yani şimdi artık e, interdisipliner de değil, transdisipliner.
Hı.
Yani e, çünkü her konunun bir hukuki yönü var, e, uluslararası ilişkiler yönü var, e, birçok ekonomik yönü var, kültürel yönü var.
Tabii. E, hatta Mustafa Hocam'a dönüp şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Bu iç içe, iç içeliği kurduğunuz fakültede de görebiliyoruz. E, ekonomi, işletme, içinde psikoloji de var fakültenin.
Evet.
E, biraz fakültenin yapısından sizden de e, almak istiyorum örnekleri.
Ondan önce belki şunu söyleyeyim. Ben de aslında endüstri mühendisiyim. Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun oldum ve bir endüstri mühendisinin ya da bir mühendisin muhakkak ekonomi ve işletmeden anlaması gerektiğini yaptığım stajlarda gördüm. Ve sosyal bilim boyutunun muhakkak gelişmiş olması gerekiyor. Çünkü
Siz şu an böyle kafası karışık arkadaşlar bir rol model gibi bir şeysiniz şu an. Yani mühendislik var, ekonomi var, uluslararası ilişki.
olabilir. <laughs> Ve uluslararası ilişkiler doktora alanı olarak.
Evet.
E, çünkü mühendis aslında çözüm bulan kişidir. Ve çözüm bulmak için sadece yani bilimin o mühendislik boyutu değil, toplumu da tanımak lazım. Dünya görüşü, vizyon gerekiyor ve bunu analiz edip bir e, uygulanabilir bir model geliştirmesi gerekir. Mühendislikte bu model geliştirmeyi, analitik düşünceyi görüyorsunuz. Sosyal bilimlerde de toplumun yapısını görüyorsunuz. İhtiyaçların nasıl e, hitap edilmesi gerektiğini görüyorsunuz. Bizim fakültemizde dört bölüm var. E, psikolojinin eklenmesiyle İktisadi İdari Bilimler Fakültesi iken İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi olduk. İşletme, ekonomi ve benim de ders verdiğim Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler bölümü. E, tamamen aslında e, aslında bu dört bölümün hepsinde bilim dalı olarak görülebilir ama özellikle psikoloji, ekonomi ve siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler tam bilim dalları, kariyer alanları ama tabii ki e, uygulamaya e, alacakları dersleri üniversitemizin esnek yapısına dayalı olarak alacakları derslerle kendilerini yan dallarla veya seçmeli derslerle geliştirip e, çeşitli sektörlerde çalışabilecekleri mezun olduktan sonra alanlar yaratıyoruz.
Hmm.
Ama hepsinin önemlisi analitik düşünceyi e, düşünür, öğrenirken düşünmeyi, düşünürken öğrenmeyi öğretiyoruz.
Hmm.
Çünkü bizim bu Flip Classroom dediğimiz ters, ters yüz edilmiş modelde, e, aktif öğrenme modelinde mühendislikte çok da etkili olan bir e, model.
Eğitim modeli.
Bizde de aynı şekilde öğrenciler lisanı kullanmayı e, çok daha geliştiriyorlar. Çünkü normalde derslerde hoca anlatır, öğrenci not tutar. Ama bizde evet, öncelikle önceden hazırlanmış olan bir takım dokümanterleri, videoları, kısa videoları izleyip sınıfa geldiklerinde hocaların verdiği sorular etrafında kendi aralarına tartışıp daha sonra gruplar arasında tartıştıklarında hocanın sorduğu sorularla interaktif bir modelde E, muhakkak e, tüm bölümlerimiz İngilizce.
Daha pasiftir öğrenci orada öğrenme ortamında. Hmm.
Onu geliştirmek zorunda kalıyorlar.
Yani gençleri de sınıfın içinde tutmak da birini sabırla dinlemeyi <laughs> becertmek de zor ya. Yani şimdi onlara onların anlayacağı dilde seslenmeye çalışıyoruz. Şimdi hocam biraz vurguladı, işin içinde daha aktifler dedi.
Evet.
Bu aktifliği projeye de <clears throat> taşıyorlar. Yani şöyle bir şey var artık, böyle soruyorlar mezuna.
Hı hı.
Ee, bana katıldığım projeleri söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim.
Hı hı.
Ne yaptın diyorlar.
Evet, kesinlikle.
Ya siz bu anlamda proje odaklı eğitim olarak neler yapıyorsunuz? Ne öneriyorsunuz gençlere?
Evet. Zaten uygulamadan öğrenmek mümkün değil. Yani e, informasyonla bilgiyi ayırt etmek lazım. Yani eğer bir sınıfta sadece bir veya laboratuvarda sadece bir içerik aktarımı varsa, eğer bu öğrenci tarafından bir şekilde uygulanmıyor ise öz, özümsenmiş olmuyor. Dolayısıyla bilgiye dönüşmüş olmuyor. Şimdi bu projeler bu konuda önemli araçlar. Bizde projelere çok büyük bir önem veriliyor. Mümkün olan her durumda öğrenci e, klasik sınavlarla, hani soru cevap e, klasik sınavlarla değerlendirilmek yerine e, dönem içinde yaptıkları birkaç veya bir büyük proje, ki bunu ekipler halinde yaparlar.
Evet.
Takım çalışması e, ve akran öğrenmesi de gerçekleşir bu arada. E, proje esaslı bir e, şey var, öğrenim var ve bunun üzerinden büyük ölçüde veya tamamen değerlendirilme söz konusu.
Değerlendirilme demişken siz akreditasyonları seversiniz. Çünkü dersiniz ki birileri tarafından da bunun onaylanması. Hani biz bunu çok iyi yapıyoruz dersiniz siz ama akredite, akreditasyon ne demek?
Hı hı. Hı hı.
Bir yandan da tescillenmek demek.
Evet.
Ee, ABET midir mühendislikte ya da başka neler vardır mesela e, önemli akreditasyon?
Mühendislikte e, ABET var. E, yani ülkemizde ABET akredite olan e, MÜDEK e, Ulusal Akreditasyon e, Kurumu var.
MÜDEK var. Hı hı. Hı hı.
E,
Nedir faydası hocam öğrenciye? Mesela ABET'in öğrenciye ne faydası olur?
e, ABET her şeyden önce neredeyse asırlık, e, çok prestijli, uluslararası bilinirliği olan saygın bir mühendislik akreditasyon e, kurumu. E, dolayısıyla bir uluslararası bilinirlik, tanınırlık söz konusu. E, diplomanızın e, yani ABET akredite bir e, programdan alınmış olması çok şey ifade ediyor. Öğrenciye faydası bakımından e, ABET akreditasyonu aslında e, programın e, yönetimiyle, akademik kadrosuyla, projeleriyle, öğrenciye kazandırdıklarıyla e, bir bütün içinde e, uluslararası standartlarda olduğunu tescil ediyor sizin de belirttiğiniz gibi.
Hı hı.
Sadece bununla e, kalmıyor. Aslında bu kalitenin veya bu standartların e, sürdürülebilir olmasını da e, güvence altına alıyor. Çünkü aslında bu bir kalite güvence sistemi. <clears throat> Dolayısıyla aslında bu e, bir kereye mahsus olarak yapılan bir çalışma değil.
Evet.
E, sürekli olarak her sene e, kapatılan döngülerle sürekli bir gelişim e, sağlamanın hedeflendiği bir çalışma. Biz iki bin on dört yılında başladık e, çalışmalarımıza ve iki bin yirmi iki yılında geriye doğru da akredite olarak iki bin on sekiz iki bin yirmi sekiz arası on sene için akredite olduk.
Hmm.
Tabii bu e, beraberinde uluslararası istihdam veya uluslararası ortamlarda lisansüstü programlara başvurularda önemli bir avantaj sağlıyor.
Avantaj sağlıyor. Şimdi tekrar İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesine dönmek istiyorum. Şimdi farklı farklı kariyer alanları çıktı. Evet. Yani önceden bahsettiğimiz ya, tabii dünya değişti, onları artık söylemeyelim. İş modelleri değişti, çalışma ortamları değişti, her şey değişti. Bu değişim içerisinde siz eğitimde neleri güncellediniz ve onları kariyer yolculuklarına uğurlarken nasıl yanlarında oluyorsunuz?
Öncelikle iki bin on dört yılında eğitim öğretime başladığımızda fakültemizin bölümlerinin psikoloji iki bin on beşte katıldı. E, curriculum yani müfredatı belirlerken o alanın dünyanın en iyi üniversitelerinde hangi dersler ne şekilde öğretiliyorsa, hangi içerikle ve kitaplarla, makalelerle ona uygun eğitim verebilecek olan, öğretim yapabilecek olan akademik kadroyu belirledik ve onların da hemen her sene kimi yarı zamanlı katılan hocalarımızın e, dersleri için de bütün bunlar geçerli. Güncellenmesini muhakkak şart koştuk. Yani dünya nereye gidiyorsa onu bir defa takip etmek gerekiyor. Ve tabii ki burada bir de sınıftan aldığımız bu interaktif ders yapma modelinden dolayı öğrencilerle hem zaten e, üniversitedeki öğrenci sayımızla ilgili olarak sınıflarda on beş, yirmi, yirmi beş kişiyle dersler yapıldığı için hemen her öğrenciyi de çok yakından tanıma imkanımız olduğu için onların becerilerini de görmek ve ihtiyaçlarını da anlamak açısından çok yakın bir ilişkimiz var.
Hmm.
Onların beklentileri doğrultusunda da dersler geliştirdik ya da bazı dersler ekledik. Örneğin önümüzdeki dönemden itibaren Cihat Aşkın, tüm dünyaca tanınan bir keman virtüözü, bir sohbet sırasında e, hocam dedim, siz bize öğrencilere ders vermek ister misiniz?
Hmm, evet, müzisyen.
Çünkü o sohbetin içeriği o kadar zevkliydi ki hiç bitmesini istedim. Ve on dört haftalık üç adet ders bana önerdi. Hangisini koysak diye sonra dedik birini bir dönem, öbürünü öbür dönem.
Çok güzel.
Yani bu gibi, yani şimdi müzik, toplum, siyaset.
Zenginlik. Ya bir de ne kadar matematikle de ilintili mesela. Sonra birazdan konuşuruz matematik bölümünde. Yani hepsi birbirini besleyen aslında disiplinler.
Tabii e, ve tabii ülkenin veya dünyanın gelişen koşulları neler? İklim konusu var, değil mi?
Tabii.
Mülteciler, sığınmacılar konusu var, güvenlik konusu var, kadına şiddet konusu var, e, insan haklarının değişen boyutları var. Bütün, bütün bunları muhakkak müfredatın içine ama çok nitelikli bir şekilde, yani üstün körü laf olsun veya işte bahsedilmiş olsun diye değil, içinde e, literatürü olan ve bunu gerçekten özümsemiş ve öğrenciye aktarabilecek kapasitede olan hocalarımıza her yıl geliştiriyoruz ve e, zaten e, her bölümümüzde staj zorunlu.
Hayvan hakları var, yani her şey.
Psikolojide Gönüllü ama onlar da zorunlu gibi hastanelerle yapmış olduğumuz, kliniklerle yapmış olduğumuz ve mali boyutunu da üniversite olarak karşıladığımız için yaptıkları stajlarla tüm dünyayı tanıyorlar ve onlardan gelen, staj yaptıkları yerlerden gelen övgüler de bizim doğru yolda olduğumuzu gösteriyor.
Hı.
Öğrencilerimizin de iş tabii e, olanakları bulmasını ve kendilerini geliştirme imkanları bulmasını yapıyor.
Hatta bazen iş olanakları bulması değil, sadece hani kendileri de artık girişimcilik de çok fazla yöneldikleri bir alan.
Kesinlikle o. Bir de e, olur ya, lisedeki e, algısına göre bir bölüm seçmiştir. O bölümü de hatta başarılı olarak da okuyabilir ama o bölüm acaba kendisine uygun mu diye şunun aşamasında staj evet uygundur ya da hayır bu değilmiş, ben başka bir alana daha yönelmem gerekir diye. Orada da tabii yine biraz önce bahsettiğim gibi esnek eğitim modelimiz e, kapsamında yan dal programları gibi girişimcilik, işte yapay zeka gibi e, veya bizim liderlik semineri gibi eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ Paşa biz de ders veriyor Ahmet Yavuz Paşa ile birlikte.
Hı hı. Evet. Evet. Öyle bir ders seminer şeklinde de değil, bayağı ders veriyorlar değil mi?
Yani çok ben bu dönem stratejik düşünce, stratejik karar verme konusunda bir yeni ders açtım liderlik programında. on bir konuğum oldu. Her biri Türkiye'nin yakın zamanda yaşamış olduğu uluslararası krizlerin içinde rol almış, krizi yönetmiş veya süreci yaşamış kişiler, diplomatik, diplomatlar, büyükelçiler, hmm.
Hı.
genelkurmay <laughs> başkanları, komutanlar.
İlber Ortaylı alınmasın, ondan bahsetmiyorsunuz şu an diye. İlber Hoca da var.
Şimdi tam zaten arada görüyorum sizin arkada dönen filmler. İlber Hoca bizim yani gerçekten çok medar iftiharımız.
Starımız. <laughs> Evet.
Yani onu zaten tüm dünya tanıyor. Dolayısıyla bu ortam gerçek bir vakıf üniversitesiyiz. Kar amacı gütmeyen, eğitimde kaliteyi önemseyen, kurucumuz merhum İbrahim Arıkan Beyefendi'nin idealleri doğrultusunda bizim mütevelli heyetimizin ve rektörümüz Muhammed Şahin hocamızın dekanlar olarak bizlerin bölüm başkanlarının en önemli konu bizim geleceğimiz olan gençlerin ihtiyaçları neler, onlar nasıl analitik düşünebilir ve biz nasıl katkı yapabiliriz?
Evet, doğru saptamak.
Bunu sağlayacak bütün imkanları üniversitede kendi kapasitemiz dahilinde bir araya getiriyoruz. Bu yüzden de memnuniyet anketlerinde onu vurgulamakta fayda var.
Hmm.
Hep A artıyız.
Evet, Üniyar'ın geçtiğimiz gün paylaştık memnuniyet anketi sonuçlarını.
Evet.
E, şimdi tabii son dönemlerde de çıkıyor bunlar. Yani hani akreditasyon gibi a- a- aynı değil mi?
Evet. Tabii.
Yani hani mezun
Mezun anketi de yayınlandı
Mez, biz mesela
anketleri.
Ünier'in.
bizim bölüm mezun anketinde tüm Türkiye'de üçüncü, dördüncü oldu.
Hı hı. Biraz sayınız da az ya.
E, ki ama yani sonuç
Yani sayı az olunca da herhalde.
Evet.
<laughs> çok önemli.
E, mühendislik fakültesinde hocam hangi bölümler vardı? E, bir kısaca hatırlayalım.
Ee, bilgisayar, elektrik, elektronik, endüstri, inşaat ve makine.
Bilgisayar. Makine.
Evet.
Şimdi sizde de çok mu böyle yandallar, yoksa mühendislik zaten ağır bir alandır?
Tabii.
Genelde tek bir, bir okuyorlar mı çocuklar, tek diplomalı mı?
Yan dal hem daha çok iş imkanlarına yönelik olarak bir gelişmeyi Ve dolayısıyla bir farklılaşmayı sağlıyor.
Hı hı.
Esnek bir öğrenme, Mustafa Hoca'nın da bahsettiği gibi. Çok tavsiye ediyoruz. Birçok öğrencimiz yan dal yapıyor.
Hı hı hı.
Yani artık tek bir mühendislik disiplininin içinde kalmak söz konusu değil zaten. Yani diğer disiplinlerle de görüşebilmek, konuşabilmek lazım. Onların dilinden anlamak lazım. Veya onların uzmanlık alanlarına doğru kişinin kendisini geliştirmiş olması lazım ki hep birlikte bir takım çalışmasıyla ortaya yüksek teknolojik şeyli, içerikli ürünler koyulabilsin.
Hı. Hatta yan dal değil sadece, belki sizin fakülteler arasında da çift anadal uygulanıyordur değil mi? Var mı?
Tabii çift ana dal da çok teşvik ediliyor ama ben özellikle yan dalı çok tavsiye ediyorum.
Hı. Bir mühendis yan dalda kendini daha fazla geliştirebilir diyorsunuz.
Yani evet, tabii. Yani tipik olarak sekiz kadar fark dersi alarak bir yan dal çok çok isabetli oluyor.
Tamam. Hı hı.
En azından seçmeye ders alma imkanı var ve biz e, biraz önce bahsettiğim gibi öğrencileri yakından tanıma şansımız olduğu için ve kapılarımız hep açık <laughs> olduğu için.
Aa, tercih günleri. Bütün üniversitelerin kapısı
Evet, evet.
Evet, evet, tabii.
şu ara açık. Yani gidin. E, keşke herkesin imkanı olsa, yerinde görse.
Evet,
Sizde de hafta sonu da dahil olmak
Tabii.
tabii.
üzere tercih günleri kapsamında.
Son güne kadar rektör,
Öğrenciler de orada.
Bekliyoruz öğren adaylarımızı.
tüm rektör hocamız orada, tüm dekanlar orada, bölüm başkanları,
Akademisyenler.
Evet.
bütün hocalarımız oradalar. Ve ama e, okul dönemi içinde de kapılarımız hep açık. Bize ulaşmalarının en ufak bir sorunu yaşamıyorlar. Ve orada e, gerçekten çok yaratıcı fikirlerle de geliyorlar. Hatta bizim e, senato toplantılarına öğrenci konseyinin e, önerdikleri yönetmelikler konusunda e, birkaç toplantı ve onların değişiklik talepleri e, kendi aralarına görüştüler, bize getirdiler.
Değişiklikler oluyor.
Karşılıklı görüşmelerden sonra değişti.
Artık zaten tersine mentorluk oldu değil mi?
Yani gerçekten
Biz onlardan öğreniyoruz.
Öğrenciler çok önemli paydaşlarımızdan birisi.
Tabii. Tabii.
Zaten hani bizim bu A B E T akreditasyonunda aslında öğrencilerimiz, öğretim üyelerimiz, mezunlarımız ve mezunlarımızın işverenleri olan ya da en azından potansiyel işverenleri olan dış danışma kurullarımızın ortak başarısı.
Evet. Hı hı. Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için.
<laughs> biz teşekkür
M E F
Biz teşekkür ederiz.
ederiz.
Üniversitesi'nden Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Fevzi Ünal, İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Kibaroğlu bu bölümde konuğumuzdu. Bir çırpıda da iyi söylüyorum. Sosyal bilimleri ekleyince çoğu karıştırıyor.
Gerçekten. <laughs>
Bakın İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler değil mi hocam? Fena değil.
Evet, çok güzel, çok harika.
Teşekkür ediyorum katkılarınız için.
Ama siz profesyonelsiniz.
Sağ olun. Kısa bir aranın ardından matematikle karşınızda olacağız.
Çok teşekkürler.